Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FiveM'de Reshade kurulumunu göstereceğim sizlere. Her şeyini birlikte kuracağız. Xhair'ını, F P S'i, her şeyini kuracağız. Öncelikle Google Chrome'a gidiyoruz. Buraya Reshade yazıyoruz. Reshade yazıyoruz. Reshade Home diyor. Buna tıklıyoruz. Download'a tıklıyoruz. Download Reshade altı nokta yedi nokta bir. Buna tıklıyoruz. Ben şimdi indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. İndikten sonra burada gözükecek size zaten. Tıklıyoruz buna. <clears throat> Buradan FiveM'iniz neredeyse, benim masa üstümde olduğu için buradan seçeceğim. FiveM'iniz neredeyse dosyalardan bulup tıklıyorsunuz. Aç diyorsunuz. Next diyorsunuz. Sonra buradan Microsoft Direct on, on bir, on iki diyor. Bunu seçiyorsunuz. Buradan hepsini tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Next diyorsunuz. Şimdi burada bir iki dakika bekletecek. İnle. Buna finish'e tıklıyoruz. FiveM'imizin dosya konumunu açıyoruz. Dosya konumumuzu açtıktan sonra burada iki tane gördüğünüz gibi bu, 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 bu. Bunları seçiyoruz, eşitli olanları. Buradan kese tıklıyorsunuz. Bakın kese tıkladınız. Gördüğünüz gibi beş tane dosya. Sonra kese tıkladıktan sonra FiveM Application Data. Burada plugins diye bir dosya olması lazım. Yoksa hemen oluşturuyorsunuz buradan yeni deyip klasör deyip plugins'e C T R L V yapıyorsunuz. Atıyorsunuz bunları buraya. Bunları buraya attıktan sonra arkadaşlar burayı kapatıyoruz. Kapattık. FiveM'e giriyoruz arkadaşlar. Hemen FiveM'e girsin. <clears throat> FiveM'e girdi arkadaşlar. Burada direkt açıldı. Açıldıktan sonra bakın Home'a tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Hoş geldiniz diyor buradan. Devam ete tıklıyoruz. Devam ete tıklıyoruz. Devam ete tıklıyoruz. Bitire tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda Reshade'imiz kuruldu arkadaşlar.
Bitirelim.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar Şimdi arkadaşlar Crosshair yani Xhair nasıl kurulur ve ee, burada sol üstte veya sağ üstte çıkan F P S göstergesi nasıl yapılır onu birlikte hemen yapacağız. Öncelikle buradan çıkıyoruz. Yani FiveM'den çıkıyoruz. Masa üstüne dönüyoruz. <clears throat> FiveM'den çıktıktan sonra arkadaşlar Discord'umuzu açıyoruz. Bakın burada benim kendi kanalım var, G N G Family diye. Şimdi buradan size ben zaten geldiğinizde otomatik olarak kayıt vereceğim. Burada Reshade diye bir bölüm var. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Beğendiğiniz Reshade'i ben buraya biraz daha fazla ekleyeceğim. Seçiyorsunuz. Mesela ben bu güzel mesela gördüğünüz gibi. Bunu hemen buradan indir diyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yeni birime kaydet diyorsunuz. İniyor. Ondan sonra arkadaşlar Reshade'imizi gördüğünüz gibi bunu indirdik. Bunu indirdikten sonra buradan Xhair kısmından Xhair'ımızı da indiriyoruz. Yeni birime indiriyoruz. Gördüğünüz gibi bu da indi. Bu şekilde gördüğünüz gibi indi. Şimdi buraları kapatıyoruz arkadaşlar. FiveM'imizin dosya konumunu açıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle küçültelim. Bu niye böyle oldu? Hemen yapalım şöyle. FiveM'imizin dosya konumunu açtıktan sonra buradan solukça yani indirdiğimiz Reshade paketimizi alıyoruz. Buraya atıyoruz. Attık gördüğünüz gibi. Xhair'ımızı ise FiveM Application Data, buradan Plugins, Reshade Preset, pardon bu değil, bu değil, bu değil. Reshade Shaders. Reshade Shaders'tan sonra buradan Shaders'a tıklıyoruz. <clears throat> Pardon, Shader, evet Shaders'a tıklıyoruz. Bunu da buraya, Xhair'ımızı da buraya gitti bir saniye. <clears throat> Xhair'ımızı da buraya şöyle atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakıyoruz hemen attık. Sonra buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Çıktık. FiveM'imizi açıyoruz. Hemen FiveM'imiz açılsın. Gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi buraya geliyoruz. Burada Reshade Present diyor. Buna tıklıyoruz. Buradan böyle şu FiveM'e kadar siliyoruz. Sonra bunu solukçan indirdiğimiz Reshade paketimizi seç diyoruz. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Bu hemen yüklene dursun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi indi. Arkadaşlar şimdi gelelim yazı fontumuza. FiveM'imizden çıkışımızı sağlıyoruz. <clears throat> Çıktıktan sonra FiveM'imizin dosya konumunu açıyoruz. Gördüğünüz gibi açtık. Bu burada kalıyor. Kendi e, Reshade font diyor. Buradan istediğiniz fontu yükleyebilirsiniz. Ben bunu yükleyeceğim. Bu, ben şimdi bunu yüklemek istiyorum. İndir diyoruz. Kaydet diyoruz. Bu buraya iniyor. Sonra dosya konumumuza gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bunu buraya atıyoruz. Ben de gördüğünüz ben de olduğundan dolayı atmadım. Attıktan sonra gördüğünüz gibi attık. Attıktan sonra çıkıyoruz arkadaşlar hepsinden. FiveM'imizi tekrardan açıyoruz. Açtıktan sonra tekrardan buradan ayarlara geliyoruz. En aşağı kaydırıyoruz. Kaydırdıktan sonra arkadaşlar, kaydırdıktan sonra buna tıklıyoruz. Buradan gene FiveM'e kadar siliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bende çıktı. Seç diyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. Buradan gördüğünüz gibi saati göster, F P S göster, kare süresini göster. Bunları gördüğünüz gibi istediğiniz gibi tıklıyorsunuz. Buradan sağ üst veya sol üstte tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan rengini seçebiliyoruz. Ben siyah yapacağım. Buradan boyutunu seçebiliyoruz. Şöyle iyi. Gördüğünüz gibi oldu. Reshade kurulumumuz tamamlandı. Buradan hemen şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yazı fontumuz çalışıyor. Reshade'imiz çalışıyor. Crosshair'imiz çalışıyor. Buradan gördüğünüz gibi buradan Reshade'imizi açıyoruz. Crosshair'imiz, Xhair'imiz, her şeyimiz çalışıyor. Videomuz bu kadardı. Discord kanalıma gelip YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.